Sarı.
Ne yapıyoruz biz? Fasulye deneyi.
Bak sarı deniyor.
Hadi önce ne yapıyorduk? Pamuğumuzu tabağımıza koyuyoruz.
Ama sarı sana koyuyor, ben de koyayım.
Koy bakalım. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi fasulyelerimizi yerleştiriyoruz.
Şimdi dönüşü güzel deniyor.
Evet, üst üste gelmeyecek şekilde, aralarında boşluk olacak şekilde ellerinle tane tane ayır böyle beyaz kısımlarına şöyle. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne?
Üzerini kapatıyoruz pamukla.
Çok siyah üstünü pamukta
Hadi. Evet, üstünü kapatıyoruz.
ben de
Evet, ama gözükmeyecek şekilde kapatıyoruz. Aferin. Şimdi ne yapıyoruz?
hadi de sonrasını diyor.
Suyumuzu döküyoruz. Pamuklar biraz ıslanana kadar suyumuzu döküyoruz. Ve gölge bir alanda bekleteceğiz. Sonra fasulyemiz çimlenecek. Çak. Aferin. Bu kadar basit.
Denecek.